Stick War Legacy oynamaya devam ediyoruz. İkinci yıldızlı bölümü geçtik.
Hı hı.
3'teyiz. Evet, başlattık oyunumuzu. İkinci kabile buz tepelerin derinlerinde gizleniyor ve kendilerine buzul ayaklanma adını veriyor. Buza benzeyen bir elementin büyülü güçlerinden yararlandılar. Karşılarında durmaya cesaret edenleri sonsuza kadar donmuş bir yenilgiye mahkum olacakları konusunda uyarıyorlar. Donmuş saldırının üstesinden gel ve onların buzul teknolojisini ele geçir. Oo. Tamam diyelim. Adamlarımız hemen çalışmaya başlasın. Aa, baksana burada donmuş birileri var. Gördün mü? Savaşçılar var donmuş.
Aa, aynısı.
Ne yani? Heykel mi? Baksana bu sefer daha farklı. Rengi farklı. Güçlerimize bakalım. Tamam.
Bu fırlatan okları ben çok merak ettim.
Öyle mi?
Hı hı.
Onlar okçular kullanıyor anneciğim.
Hayır, şununla gir.
Tamam biliyorum, onu okçularımız kullanıyor onu seçtiğimiz zaman. Okçularımızın gücünü arttırıyor.
Ha, anladım.
Hı hı. Ya öyle işte.
Hemen saldıralım.
Yok, hemen saldırma olmaz. Gerçi şu an çok bir adamları da yok. Tek adamla bile giderim ben oraya. Tabii ki. Ama işte şu donma büyüsünü yaparlarsa işim zor. Bak yavaş. Heh. Ya gel buraya.
Kesin donma büyücüsüyle sen donursun.
Ama adamım çok yavaş hareket ediyor.
Ne?
Oo, adam çok yavaş hareket ediyor Mert.
Hani halin ok oldu.
Evet, her yerim ok oldu. Bir tane büyücü çağıralım. Baksana ne kadar çok ok attılar bana.
Büyücü hadi gel.
Gel büyücü buraya. Atak.
Büyücü büyü.
Oo, kaçın. Geri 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 geri. Geri.
Adamları mı çok?
Evet, okçuları çok fazla. Bir de yavaş gidiyor baksana benim adamlarım. Donma yapıyorlar çünkü adamlarıma. Donma büyüsü yapıyorlar. Tamam, geçin savunmaya. Onlar kaçtı. Şimdi anladım. Okçuları var ya onların.
Evet.
Büyük ihtimalle onlar donma yapıyor adamlarımızda. Of, büyücü çağırdılar.
Hani bizde donma adamları yok değil mi?
Efendim. Bizde o yok. Ama onları yenersek.
Bizde de donma adamları olacak.
Evet.
Ondan sonra onlar donup yavaş gidecek.
Hı hı.
Hani ben bunu bile oynayamam ya.
Niye oynayamazsın ya?
Bana güvenebilir misin sen?
<laughs> Sen dandimeni güzel oynuyorsun. Değil mi?
Evet. Sen benden dandimini öğrendin değil mi?
Evet.
Sen çok heyecanlanınca ben sakin olmanı söyleyeceğim.
Tamam. Evet, adamlarımızı güçlendiriyoruz. Bir tane dev çağıralım hemen. Devimiz gelsin.
Ne diyeceğiz biliyor musun? Aa, burada ne varmış böyle diyeceğiz.
Buradan bir tane okçu alalım.
Ana onlar ona bas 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 bas.
Efendim.
Şart büyük adamını.
Öyle mi yapalım? Büyük adama yer açtılar. Geliyor büyük adam.
Aa, burada ne varmış?
Aa, bir tane büyük adam varmış.
Gözleri de yiyor. Atak.
Saldırın.
Saldır büyük adam.
Sen saldıracak mısın peki?
Yok, savunmaya geç. Saldır. Şöyle bakalım. Oo, ne kadar çok okçuları var. Geri kaçıyorlar zaten, geri. Tamam. Bizden önemli adamlar gitmemiş. Sağlıklı yaşa oğlum.
İyi yaşa. Sen de gör anne.
<laughs>
Anlattım anne. Evet arkadaşlar, güneş gelmeye başladı.
1500. Bir tane daha büyük adam çağırayım mı?
Çağır.
Bir tane daha büyük adamımız geliyor o zaman. Bu büyük adamımızın gücü çoğalsın birazcık canı. Geldi.
Ha, burada ne varmış? Bir tane büyük adamımız varmış. İki kişi oldular.
Evet, iki kişi oldular. Burada ne var? Artı bir şey veriyor bak. Gördün mü? Maden veriyor artı bir tane buradaki.
Versin versin bas.
Tamam, şu an ihtiyacımız yok bizim madene.
Bize maden veriyor demek ki.
Evet, işçilerimiz çalışsın diye maden veriyor.
Şuraya bir tane maden veriyor demek ki.
Hı hı.
Anne, o büyükler niye spor masaj yapmıyor?
Büyükler yapamıyor çok büyük oldukları için.
O küçükler yapıyor.
Küçükler yapıyor.
Anne, şu mızraklı olanlar kalkanını atıyor değil mi?
Evet. Evet, kalkan fırlatıyorlar.
Ondan sonra onu geri alıyorlar.
Bak ne çağırdım bir tane daha. Büyükten çağırdım.
Ne diyeceğim biliyor musun? Aa, bizim büyüğümüz mü varmış diyeceğim.
Aa, çok şaşırdık. Bunlar bize saldırmak için hazırlık yapıyorlar herhalde Mert. Bir bakalım mı o tarafa? Evet baksana, bize saldırmak için hazırlık yapmışlar. Sizi çakallar.
Ama bizim adamlarımız daha çok.
Daha çok evet.
Çünkü biz kimiz?
Biz biziz.
Hayır, orduyuz.
Aa, bizim işçimiz.
Ha?
Nereye gidiyorsun? Şurada çalış.
<laughs>
Delirdin mi ya? Bak bak. Gitme. Gitme bir yere. Hı, çalışırım ben burada çalışırım ki. Şunları şunları den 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 yaparım. Ha, çanta dolu diyor. Git çantanı bırak yürü. Gidiyorsun karşı tarafa ya. Atak yapalım mı Mert?
Yapalım yapmayalım mı?
Atak.
Yapalım bence. Sana izin veriyorum.
Bence yapalım da yeter bu kadar. Max diyor. Adamlarımızı doldurduk. Oo, onlar da çağırmış. Gördün mü sen?
Evet gördüm.
Gel buraya. Gel buraya. Adamı seçemiyorum ya. Kalp güm güm atıyor. Uyarı düşman takviye çağırdı diyor.
Saldırın saldırın. Saldırın. Başka bir şey yapmayın. Saldırın sadece.
Saldıracağız tabii ya. Buradan geri dönüş olur mu? Saldır gitsin. Saldır. İstediğiniz kadar saldırabilirsiniz.
Ben size izin veriyorum. Sen de veriyorsun değil mi anne?
Ben de veriyorum. Çok adam var zaten. Aa, yıkıldı. Evet, bu bölümü de bitirdik.
Anne bak.
Şimdi okçu. Buzul ayaklanmayı yok ettin ve Arkidon buz kostümünü kazandın diyor. Oo, güzelmiş. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.